Pamuk Irmak kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba Irmak. Irmak ne satıyorsun Irmak?
Balon.
Balon mu? Baloncu abla mı oldun sen?
Evet.
Bakayım hangi renkler var?
Bu mavi, bu, bu turuncu, bu da kırmızı.
Kırmızı çocuklar bakın. Baloncu ablanın üç tane balonu var. Kırmızı, mavi ve turuncu. Nasıl na, nasıl oynanıyor balonlarla? Gösterir misin bize?
Dur.
Çocuklar bakın. Baloncu abla üç tane balon getirmiş. Renkli renkli bakın. Bakın nasıl yapıyor. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Baloncu abla bak müşterin geldi.
Baloncu abla, bana bir tane turuncu balon verebilir misin?
Verebileyim.
Ne kadar? Kaç para?
Al.
Tamam. Alabilir miyim?
Evet.
Baloncu abla baktım bir tane balonu sattın. Bugün işler iyi baloncu abla.
Teşekkür ederim. Bu da sizin paranız.
Vay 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 vay. Çocuklar bakın baloncu abla satış yapıyor.
Payım, ilk payımı kazandım.
Çok güzel çok güzel. E başka hangi renklerin kaldı baloncu abla?
Kırmızı ve mavi.
K- kırmızı ve mavi. Kaç para kırmızı olan kaç para?
Al.
on para. Vay güzel güzel.
Baloncu abla, bana bir tane de kırmızı balon verebilir misin?
Evet.
Tamam. Kaç para?
Baloncu abla kaç para?
Al.
On mu? Tamam. Ah. Alabilirim.
Çocuklar bakın baloncu ablanın bir tane balonu tek kaldı.
Şimdi
Kaç tane balonumuz kaldı baloncu abla?
mavi.
Mavi. Bakın bakın nasıl oynanıyor. Bakın gösteriyor size. Bakın gösteriyor size. Hadi onu da satıyor, satıyorsun gidiyorsun evine, tamam mı? Kaç para o balon? Kaç para o balon?
Al.
O da mı on para? Hadi ver bakalım, müşterin istiyor.
Baloncu abla, bu kaç para?
Al.
on paraymış.
On. Tamam, alabilirsin.
Vay. Baloncu abla işler iyi. Balonları bitirdin mi?
Evet.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Evime.
Evine gidiyorsun.
Baba artık ben balonlarımı bitirdim.
Bitirdin.
Evet.
Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.